Ya antrenörlük Allah aşkına en yalnız mesleklerden bir tanesidir. Ben çok kalabalık bir yalnızım. Kazanırken çıktığınız merdivenlerde kaybettiğiniz zaman çok kimseyi dönüşte göremezsiniz. Çünkü haklı olarak son kararı da siz veriyorsunuz.
Uzun zamandır her yanım yangın soğuklarında denizlerin önemi yok zaten derdin karanlıkta.
Zaten bunun bedelini ödemeye hazır olmayan hiç kimse teknik adam olmaz. Ha, ben bu yalnızlıklarda hiç kimseye gitmedim. Direkt evime geldim.
Belki hiç duymadın, belki de takmadın, bilmem bilmem. Konuşmalar faydasız, sanki susmadık mı anlamsız. Üzmem, kendimi üzmem. Peki sen de mi en dibe daldın? En son ben de uyandım artık o düşlerimden. Sen de mi en dibe daldın?